Paramedik hareketine hoş geldiniz. Gereğinden fazla ilaç kullanımından, her solunum yolu sorunu yaşandığında antibiyotik kullanımına kadar, toplumda doğru bilinen birçok yanlışla karşılaşılıyor. Bu yaygın yanlışları önlemek adına bir video hazırladık. İyi seyirler. Hastalığım için ne kadar çok ilaç kullanırsam o kadar çabuk iyileşirim. Hayır, tıpta ideal tedavi en az ilaçla hastalığı iyileştirmektir. Doktorunuz size hastalığınızın gerektirdiği kadar ilaç verecektir. Akciğerimi temizleyen ilaçlar varmış. Bunları kullanırsam akciğerime zarar veren maddeler akciğerimden uzaklaşır. Bu kesinlikle doğru değildir. Tıpta akciğeri temizlediği ve zararlı maddeleri akciğerden uzaklaştırdığı bilinen bir ilaç ya da yöntem yoktur. Bunu iddia edenlere inanmayın. Her solunum yolu enfeksiyonunda mutlaka antibiyotik kullanmalıyım. Hayır. Birçok akciğer enfeksiyonu virüs denen mikroplarla oluşur. Kendiniz karar vererek antibiyotik kullanmayın. Doktorunuz hastalığınız gerektiriyorsa antibiyotik reçete edecektir. Sigarayı bir türlü bırakamıyorum. İradem zayıf. Sigarayı bırakırken oluşan gerginlik, sinirlilik, konsantrasyon bozukluğu, sigara içme isteği, sigara bağımlılığının beyinde bozduğu bir mekanizma ile ilişkilidir. İrade ile bağlantılı değildir. Kendinize haksızlık etmeyin. Sigarayı birkaç kez bırakmayı denedim, artık bırakamam. Hayır. Ne kadar çok denerseniz o kadar kalıcı olarak bırakmaya yakınsınız demektir. Başa çıkamadığınız sorunlar için doktorunuzdan yardım isteyin. Astım ilaçlarını sürekli kullanırsam bağımlılık yapar, vücudum hep ister bırakamam. O nedenle nefesim daralınca kullanmalıyım. Hayır. İlaçlar bağımlılık yapmaz. Astımda düzenli ilaç kullanmak gereklidir. Yakınmanız olmasa da ilaçlarınızı düzenli kullanmalısınız. Aksi takdirde her astım atağı akciğer fonksiyonlarınızın kalıcı olarak kaybına yol açabilir.
Astım ilaçları kısırlık yapar. Astım ilaçlarının kısırlık yapıcı etkisi bulunmamaktadır. En önemli etkisi, rahat nefes alıp vermeyi sağladığı için yaşam kalitesini olumlu bir şekilde etkilemesidir. Dedem sigara içmesine rağmen koah olmadı. Ben de olmam. Her sigara içen koah olmaz. Ancak sigara ve diğer tütün ürünlerinin koaha neden olduğu açık bir gerçektir. Koalıların arasında sadece yüzde on on beşlik bir kısım sigara içmemiş kişilerdir. Koah sigarayı bırakmama rağmen ilerliyor. O zaman sigarayı bırakmama gerek yok. Koah olmuş birinin sigarayı bırakması, en az hiç başlamamış olması kadar önemlidir. Koah hastalığında hastalığın ilerlemesini durduran en önemli tedavi yöntemi sigarayı bırakmaktır. Koah bulaşıcı bir hastalıktır. Hayır. Koah bulaşıcı değildir. Hastaların yüzde doksan kadarında sebep sigaradır. Geri kalan koalılarda ise neden, odun kömür sobası yakmak, endüstride yoğun dumana maruz kalınacak işlerde çalışmak ve pasif sigara maruziyetidir.